Evet, hepinize selamlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Bugün videomuz Töder ve Paraf sonucum olacak. Evet, Paraf 100,5 geldi. Görüyorsunuz zaten 14 yanlış, 2 boşum var. Türkçeden batırdık. Türkçe'de yanlış bir boş. Şöyle, şu sayfa biraz kötü geçmiş. Burada bir 3 yanlış var. Burada bir 3 yanlış bir boş var. Sonucuma galiba yok. Sosyalden galiba 2 yanlışım vardı. Şöyle, şöyle 11. Matematikte aslında biraz basit yanlışlar şu. Şunda 160, 162, sadece 9 kök 2 ve 4 kök 5 şeklinde yazmışım. Bunu bilmiyorum. Yanlış yazdım galiba. Ya da anlamadım zaten, çözmedim de. Şunu da çıkarmamışım. 420'den 100'ü çıkarmamız lazımmış. Sağlık olsun. Feni'de 2 yanlış bir boş geldi. 2 yanlışım buydu. Bir de şu dalgaları zaten bilmiyorum. Şöyle. Boşum da bu yani. Boştan memnunum. Belki matematik bir yanlış falan olabilirmiş. Türkçe daha iyi gelebilirdi. Türkçeden birazcık sıkıntılarım var. Onun harici yok. Evet, burada Töder var. Töder şöyle. En sona yazmıştım. Şöyle geldi sonuç. Türkçe 2 yanlış, sosyal 4 yanlış, matematik 2 yanlış. Fen bayağı kötü. Şöyle ilk bir yanlışım bu. Şöyle netleyeyim. Yanlışım bu. Buradaki olanak imkan anlamındaymış. Diğer yanlışım da şu. Hangisinden sonra bilgi kullanımında yanlışlık yapılmıştır. Evet, şuradaki yanlışım bu. Bakalım sonra bu yanlış. Bu yanlış. Bu zaten felsefeyle dini çok saçmaydı. Şöyle din felsefe soruları bitmeden bir din sorusu koyuyorlar. Din sorularının arasına da felsefe sorusu falan koymuşlardı. Böyle saçma sapan bir şey yapmışlardı. Bir de hani en sona 5 tane felsefe koyuyorlar ya. Bunlar galiba din koymuşlardı. 2 tane aynen. Bir iki tane. Bir tane de diyebiliriz. Bir tane din koymuşlar. Matematiği basitti aslında. Şey değildi. Zor değildi. Zor diyebileceğimiz bir olasılık vardı da ben de bir saçmalık yapmışım. Görüntü böyle böyle olma olayı falan filan. Olsundu. İşte şeyleri falan olmuş. Arkadan bilmem ne falan filan.
Bir de geometride şu yanlış. Bunu daha tam anlamadım. Bir bakayım. Birazdan bakarım. Evet. Fende çok saçma hatalar var. Bu bir. Bu iki. Şu 3. Yani paralel ve seri bağlıları karıştırdım. Bu yanlış. Bu yanlış. Bunu nasıl yanlış yaptım anlamadım tam. Ben de bayağı yanlış var. Bu soru o an biraz hatalı gelmişti. Konjugasyonmuş ya bu. Yapsam konjugasyon yapacaktım ama işte o şey olayını tam hatırlayamadığım için yapmadım. Keşke yapsaymışım. 14. soru %40 verimle gerçekleşmiştir. Doğru. 1 mol, 0,4 mol falan. Şu soru çok saçma ya. Cevap anahtarı A diyor. Ama cevabın galiba B ya da E olması lazım. Basit damıtmadan dolayı B olacak. Ama süzme işleminden önce 150-300 oluyor zaten. Saçma. Ha, çözelti diyor gerçi. Çözülmeyen demek ki yo, ama çözeltide hepsini almıyorsun. Dü, dü, dü. Dördüncü trofik düzey. Abi Marina balığın dördüncü trofik düzeyi nasıl oluyor? Ben bunu hocaya sorayım bir gün. Ya bunda Türkçe bitirdi. Bunda şey bitirdi. Fen bitirdi. Mesela bundaki fen falan olsa daha yüksek, daha böyle bir 105-106 falan yapacağız. Neyse. Zaten daha fende konular bitmemiş. Fende konular bitince zaten şey olacak. Bu 15-20 dakika, hatta arada yarım saat falan şöyle erken bitiriyorum. Yarım saat 25 dakika falan erken bitiriyorum sınavları. Oradan bir artısı olacak. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle göstereyim. AYT Matematik Trigo'dan bir 25 sayfa ilerleyeceğim. Az kaldı zaten. Hemen hemen bitirdim. Şöyle şu kabloyu çekmişsin. Kitap güzel ama birazcık basım hataları var. Şunlar gibi falan zaten Barış Hoca'ya da attım. Dedi yani gerekeni yapacağız. Bakalım. Düzelteceklerdir bence. Zaten kitabın tek sıkıntısı da o yani. Başka da bir şey yok. Şöyle geldik buralara.
Testlere gelmiştim en son. Testlerden de şu test kaldı. Bunu da bitirelim şimdi. Başka neyimiz var? Fizikte şimdi bir çembersel hareket çalışacağım. Ses bilgisi ve Eyüp B logaritmadan iki test çözeceğim. TYT kimyadan da bilgi sarmaldan iki üniteyi falan bitiririm galiba bugün. Sizin gününüz nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar.